Merhabalar. Bugün videonun amacı B F altı e, Phantom Edition, B F altı Battle Pass ve direkt olarak B F altının e, hangi taraflarına daha mantıklı olarak para verilip verilmeyeceği. Öncelikle nereden alacağı kısmı, tabii bu videoyu izleyen kişi normal şartlarda almış olması gerekiyor ama eğer almadıysanız Epic Games'te bir tık daha ucuz E A Pass alarak biraz indirim kazanabiliyorsunuz ama e, normal bir oyuncuysanız birazcık C S'de hafta sonları ya da işte çarşambadan çarşambaya kutu düşürüp satarak daha ucuza getirebilirsiniz ve Steam'de ben arkadaşlarımla oynamayı daha kolay buluyorum. Sonrasında e, asıl olaya geldiğimizde ise C B F bugün itibariyle ya da dündü muhtemelen. O videonun yayınlandığı tarih yirmi dokuz on iki bin yirmi beş. Battle Pass'i çok mantıksız buldum. Hani o kadar mantıksızdı ki hem oynuyoruz hem de aynı parayı verdiğimiz Phantom Edition yükseltmesinden bize daha kötü, e, kostümler ve daha az şey vaat ettiğini görüyorum. Bence biraz sonra anlatacağım gibi direkt olarak Battle Pass almak yerine, bu kadar oynamak yerine Phantom Edition'ı alıp oyuna devam edebiliriz. Hiçbir
Burada da gözüktüğü gibi aslında burada Phantom Squad'ın skinleri daha güzel. Burada Weapon Package var zaten. Aynı şekilde charmlar var, bıçak var. Bence tank, silah, package aynı zamanda yirmi beş tier skips diyor. Yani yirmi beş level sizi önden başlatan bir sistemle başlıyor Phantom Edition. Ve aynı paraya. O yüzden ben Phantom Edition'ın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Burada B F altının sezon bir pesi gözüküyor. Bir silah skin'i, burada bir operatör, bir coin, tabanca, charm, bir tane daha skin, bir tane, e, uçak savar, silah, operatör, X P takviyesi, silah, operatör, e, çıkartma, silah, operatör, e, A K kostümü bu da. A K değil mi? Muhtemelen. Devam, X P, silah kostümü, silah kostümü. Kısacası baktığımız zaman çok fazla şey gibi varmış gibi gözüküyor ama saydığınız zaman dört beş tane kostüm oldu. Bunun zaten kostüm mü değil mi belli değil. Ya bir şey yapmışlar ama belli değil yani. Bu da aynı şekil. Onun dışında aşağı doğru çok fazla hızlı inilebiliyor. Ben bu sayfayı zaten koyacağım videonun altına linkini.
Ama baktığımız zaman ahım şahım diğerinden, yani Phantom Edition'dan ekstrem bir farkı yok ki buradaki kostümler çok sıradan gibi kostümler. Yani böyle Phantom Edition'dakilerin bir anlamı vardı gibi. Bunların yarısı zaten böyle bu şekilde kamuflaj gibi duruyor. Helikopterler, tanklar aynı şekil. Helikopter, tank belki işe yarar diyeceğim de çok, o da çok işe yaramaz. Çünkü haritada sizi zaten işaretliyorlar sniperlar ya da başkaları. Bir şu kostüm çok güzel. Onun dışında bunu, bunu da açma, açabilmek için Battle Pass'i zaten saatlerce bunun için zaman harcamanız gerekiyor. Onun yerine dediğim gibi Phantom Edition devam.
Onun dışında o videoyu koyduğum yer nedir ne değildir. X P Boost Server oyun normal şekilde, normal şartlarda bu şekilde değil. Burada sadece X P kasılabiliyor. Farklı X P kasılabilen yerler var. Neden X P kasmaya çalışıyorsun dersen belli açmak istediğim silahlar var ve bu silahları X P kasmadan açılmıyor. Ee, bununla alakalı merak eden olursa da daha sonra bilgilendirmeye geçerim.